Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı konu anlatımlı problemler fasikülünde sayfa altmış üç altmış dörtte bulunan karma test üç ile karşınızdayız. Toplamda gene on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. kırk katının kırk bir eksiği otuz dokuz olan sayı kaçtır demiş. Hemen sayımıza, sayımıza ne diyeceğiz? Sayımız x olsun. kırk katının kırk bir eksiği otuz dokuz olan sayı. kırk biri bu tarafa atıyorum, eksi kırk biri. Artı olarak geçiyor. otuz dokuz artı kırk bir oluyor. kırk x buradan topladığımızda seksen, sıfırları götürelim. Sonra her tarafı dörde böldüğümüzde x'in iki, cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Geçelim ikiye. Bir sayının a eksiğinin a katı b olduğuna göre bu sayının a ve b cinsinden değeri nedir? Bir sayı x. Bir sayının x'in a eksiğinin a katı b'ymiş. Bak denklemi yazdım. X'in a eksiğinin a katı b'ye eşitmiş. Buradan x'i bırak, x'i yalnız bırakacağız. Açıyorum. Ax eksi a kare eşittir b. Eksi a kareyi bu tarafa gönderiyorum. Ax a kare artı b. X'i yalnız bırakmak için her tarafı neye bölmem lazım? A'ya bölmem lazım. A'lar birbirini götürüyor ve x a kare artı b bölü a olarak geldiğini söylüyorum. Cevabım da B seçeneği geldi diyebiliyorum değerli arkadaşlar. Mantık bu. Gelsin üç. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında yedi öğrenci ayakta kalıyor. Aynı öğrenciler aynı sıralara üçerli oturduklarında bir sıra boş ve bir sıraya ise iki öğrenci oturmuş oluyor. Buna göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi sıra sayısına, sıra sayısına ne diyeceğim? X diyeceğim. İkişerli oturduklarında sıralara oturan öğrenci sayısı iki x olacak. yedi öğrenci ayakta kaldığı için yedi. Bu benim sınıf mevcudum olacak. Tamam. Aynı öğrenciler aynı sıralara üçerli oturduklarında diyor bir sıra boş. Yani x sıra vardı. Bir sıra boş aldım. X eksi bir sıra oldu. Ama bir sıraya da iki öğrenci oturuyormuş. Onu da ben yine boş gibi düşünüp iki kişi ayaktaymış gibi düşünürsem sanki iki sıra boş, iki öğrenci ayakta mantığıyla üç çarpı x eksi iki artı iki olarak yazabilirim. Bakın bir sıra boştu zaten. X eksi bir yaptım. Bir sıraya da iki öğrenci olduğundan dolayı ya da bunu çarpıp bir de çıkartabilirdim. Yani üç çarpı x eksi bir eksi bir de yapabilirdim. Aynı şey gelecek. Sınıf mevcudunu bu şekilde gene bulabilirim. iki x artı yedi bunu açtığımızda üç x eksi altı eksi dört. iki x'i bu tarafa atıyorum x, eksi dördü bu tarafa atıyorum on bir. Sınıftaki öğrenci sayısını istediğim bir yerde yazabilirim. iki çarpı on bir artı yediden yirmi iki ile yediyi toplarsak ne gelmiş olacak? yirmi dokuz. Doğru cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bakın o ikinci versiyonda birden fazla seçeneği düşünebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok.
Gelsin dört. Yemek yemeye giden bir grup arkadaş gelen hesabı eşit olarak paylaştıklarında kişi başı altı yüz elli T L düşmektedir. Ancak dört kişinin parası olmadığından, dikkat et. Ancak dört kişinin parası olmadığından gelen hesap için diğer arkadaşlar ellişer T L fazla ödemek zorunda kalıyor. Buna göre gelen hesap kaç T L'dir demiş. Okey. Ne yapacağım? Şimdi bir grup insan var. Bir grup X. Kişi başı altı yüz elli. altı yüz elli çarpı X yemek bedeli olmuş olacak. Doğru mu? dört kişi parası yok. O zaman geriye X eksi dört kişi kalacak. ellişer lira fazla ödeyecekler. Yani yedi yüz lira ödeyecekler. yedi yüz çarpı X eksi dört de yemek bedeli olmuş olacak. altı yüz elli çarpı X'in yedi yüz çarpı X eksi dörde ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Bir sıfır götürdüm. Şöyle. beşe bölünebiliyor. beşe böldüm on üç. beşe böldüm on dört. on üç x. on dört x eksi on dört ile dördü çarptığımızda elli altı. on üç x'i bu tarafa eksi elli altıyı bu tarafa aldığımızda x kalacak sağ tarafta. X ne geliyor? elli altı. O zaman şu tarafta yazmak daha basit. yedi yüze çarpmak biraz daha basit olacak. yedi yüz çarpı elli iki benim yemek bedelim olmuş olacak. Ben buraya ne yazdım? elli altı. elli ile olsaydı beş kere yedi otuz beşten otuz beş bin. iki tane de yedi yüz daha gelecek bin dört yüz. otuz altı bin dört yüz. Siz işlemi isterseniz çarparak yapabilirsiniz. Ben basitleştiriyorum. beş ile yediyi çarpıyorum elli. Sonra sıfır koyuyorum. üç bin beş yüz, otuz beş bin. iki tane yani elli ikiyi aslında şöyle yapıyorum bak. yedi yüz elli artı iki çarpmanın dağılma özelliği. Bu tip basit işlemlerde, bu tip çarpma işlemlerinde basitleştirmek için dağılma özelliğini kullanabilirsiniz değerli arkadaşım. Gelsin bakalım beş. Bir manavda toplam yirmi altı kilogram şeftali ve armut bulunmaktadır. Şeftalinin kilogram fiyatı altmış T L, armutun kilogram fiyatı elli beş T L. Demiş. Tüm meyvelerin satışından bin dört yüz seksen beş T L gelir elde edildiğine göre manav kaç kilogram şeftali satmıştır? Hemen şeftaliye x kilogram diyorum. Toplam yirmi altı olduğu için buraya da yirmi altı eksi x diyorum. Tek denklemde işi bitirmek istiyorum. altmış çarpı x artı elli beş çarpı yirmi altı eksi x'in bin dört yüz seksen beş olduğunu söylüyorum. Şimdi yirmi altı ile hemen elli beşi şurada çarpalım. beş kere altı otuz. beş kere iki on, on üç. beş kere altı otuz, yine on üç. sıfır, üç, dört, bin dört yüz otuz geliyor. Burada altmış x, e, artı altmış x artı bin dört yüz otuz eksi elli beş x bin dört yüz seksen beş olacak. beş x kaldı. Burada görüyoruz ki beş x buradan çıkarttığımızda ne kalmış olacak? elli beşten x ne geldi? on bir. Doğru cevap da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geçelim altıya. Bir oteldeki odalar iki yataklı ya da üç yataklıdır. Bu otelin kırk iki odası mevcut olup yüz iki yatak kapasitesi olduğuna göre iki yataklı oda sayısı kaçtır demiş.
Şimdi elimizde iki yataklı ve üç yataklı odalar mevcut. kırk iki odası mevcutmuş. yüz iki yatak kapasitesi varmış. iki yataklı. Yani x olsun. O zaman kırk iki oda olduğundan dolayı da burası da kırk iki eksi x olacak. Neden iki yataklı direkt x dedim? Çünkü benden iki yataklı oda sayısını istiyor. Yani bulacağım cevap direkt cevap olacak. Buradaki yatak sayısı iki çarpı x. Buradaki yatak sayısı da üç çarpı kırk iki eksi x'in yüz iki olduğunu söyleyebilirim. Açalım üçü. üç kere kırk yüz yirmi, yüz yirmi altı eksi üç x yüz ikiden. Bunu karşıya attığımda eksi yirmi dört. Burası da eksi x olmuş olacak. Ve x de ne gelecek? yirmi dört. Zaten bulacağıma direkt x dediğim için cevabım direkt gelmiş oldu. Gelsin bakalım yedi. Tuana bir kitabı günde otuz sayfa okuyarak bitiriyor. Tuana aynı kitabı birinci gün bir sayfa, ikinci gün iki sayfa, üçüncü gün üç sayfa ve bu şekilde devam ederek okusaydı bir gün daha erken bitirmiş olacaktı. Buna göre Tuana kitabı kaç günde okumuştur? Günde otuz sayfa okuyarak bitiriyor demiş. Kaç gün olsun diyelim? X gün. O zaman kitap ne olacak? otuz x olacak. Ama birinci gün bir, ikinci gün iki, nokta nokta yaptığında x eksi birinci günde kitap bitiyormuş. X eksi birinci gün. Bir gün erken bitirmiş olacak ya. Yani bir artı iki artı nokta nokta x eksi bir de bu otuz x'e ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada bir Gauss toplamı var. Gauss toplamı biliyorsunuz hepiniz. bir artı iki artı nokta nokta n'de n ile n artı birin çarpımının yarısı. Aslında bu n terim sayısı. N artı bir de son terim artı ilk terim bölü iki. Aslında terimler, terim sayısı ve terimler toplamından geliyor. Burayı da aynı mantıkla yaparsak eğer, burada x eksi bir tane terim var. X eksi bir çarpı son terim x eksi bir artı bir bölü iki. Bakın terim sayısı x eksi bir. Son terim artı ilk terim çarpımı bölü iki. otuz x'e eşit olacak. X eksi bir çarpı x bölü iki otuz x'ten. Bu x'ler birbirlerini sadeleştirirler. Sıfırdan farklı olduğu için bunlar gidebiliyorlar. Buradan içler dışarı yaptığımızda x eksi bir eşittir altmış. Eksi biri karşıya attığımızda da altmış bir. Normalde bu kitabı altmış bir günde okuyor. Normal olarak ama okusaydı diyor. Demek ki bizim normal okuyarak altmış bir günde bu kitap ne yapmış oluyor? Bitmiş oluyor. Gelsin sekiz. sekizinci sorumuzda aynı büyüklükte otuz altı tane su bardağından bir kısmının tamamı, bir kısmının yarısı ve bir kısmının çeyreği su doludur. Yarısına kadar dolu olan tüm bardaklardaki sular çeyreği dolu olan bardaklara dökülünce tüm bardakların üçte biri boş, diğer tüm bardaklar tamamen dolu hale gelmiş oluyor. Buna göre başlangıçta bardaklardan kaç tanesi tam doldur demiş.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? otuz altı tane bardağımız var. Bunların bir kısmı tam dolu, bir kısmı yarı dolu, bir kısmı çeyrek dolu. Yarısına kadar dolu olan tüm bardaklar değerli arkadaşlar çeyrek dolu olan bardaklar dökülüyor. O zaman yarısına kadar dolu olanlar da boş olmuş oluyorlar artık. Tüm bardakların üçte biri boş olacak. E zaten tüm bardakların üçte biri boşsa demek ki yarısına kadar dolu olanlar üçte biri kadar. Yani on iki tane, çünkü hepsinde su var bunların. Boş yok ilk başta. Tüm bardakların üçte biri boş. on iki tane yarısı doluymuş demek ki. Yarısı dolu. Diğer tüm bardaklar tamamen dolu hale gelmiş oluyor. Diğer tüm bardaklar tamamen dolu hale gelmiş oluyor. Şimdi şöyle bir bardak düşün. Tamamı dolu şöyle. Ve yirmi dört tane olacak. Ve bir de çeyrek olanlar var. Çeyrek olanlar var. Çeyrek. Şöyle. Şimdi burada on iki tane yarısı dolu olan demek altı tane tam bardak anlamına geliyor aslında. Bu on iki tane yarıdan tamam doluları bir şey yapmayız zaten. Tamam doluları bir şey yapma şansın yok. on iki tane yarım, on iki yarım kaç çeyrek yapar? yirmi dört çeyrek yapar. Benim çeyreği dolu olan bardağı tamamen doldurmam için burada üç çeyrek daha eklemem lazım. Yani şurada bir üç çeyrek daha olması lazım. Yani on iki yarım yirmi dört çeyrekse yirmi dördü üçe böldüğümüzde sekiz tane çeyrek varmış burada. Çünkü sekiz tane çeyreği doldurabilir bu. sekiz tane çeyrek tam dolmuş olacak. E on iki yarım sekiz çeyrek yirmi yaptı. Geriye de on altı tane tam dolu varmış. Başlangıçtaki bardaklardan kaç tanesi tam doldur diyor fark ettiysen cevap E seçeneği. Güzel, hoş bir soru bence. Harika bir soru olmuş. Mantığı anladın mı? on iki yarım yirmi dört çeyrek yapar. yirmi dört çeyreği ben çeyrek bardakların üzerine doldurduğumda zaten çeyreği dolu ya. Tam dolması için üç çeyreğe daha ihtiyacım var. yirmi dört çeyrekte sekiz tanesini tam dolduracak. E sekiz tane çeyrek doldu. on iki tane yarım gitti. sekiz tane çeyrek varmış demek ki. Çünkü çeyrek bardakların tamamına dökülüyor. O zaman on iki tane de on altı tane de tam dolu bardakla başlamışız bu sisteme. Gelsin dokuz. İnternet üzerinden yapılan bir yarışmanın ilk turuna iki milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların iki bölü beşi eleniyor ve kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura kalıyor. Buna göre beşinci turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır demiş. Benden istediği ne? Kalan yarışmacı. Buradakiler ne? Elenenler. iki bölü beşi eleniyorsa, iki bölü beşi elenirse kalan kaçta kaç olur? üç bölü beşi olur. iki milyonu nasıl yazarım? iki çarpı on üzeri altı. İlk turda kalanları bulmak için üç bölü beşe çarparım. Artık bunu çarptığımda kalan sayısını bulmuş oldum. Bu artık bir daha bunu üç bölü beşe çarparsam ikinci turda. Bunu kaç defa yapacağız arkadaşlar? Toplamda beş tane olmuş olacak.
iki çarpı on üzeri altı, bu da çarparsak üç üzeri beş, beş üzeri beş olacak. on biliyorsunuz iki ile beşin çarpımından ben bunu üslü ifadelerin kuralından iki üzeri altı, beş üzeri altı olarak yazabilirim. Buradan da üç üzeri beş, beş üzeri beş olarak gelmiş oldu. Şu ifadede şu altı taneden beş tanesi gidince bir beş kalmış oldu. Ee, iki üzeri altı, üç üzeri beş. Şurada hemen bir e, şöyle yazalım. iki kere beş, on. Şunu da bir iki, iki üzeri beş, üç üzeri beş olarak ayırırsam yirmi çarpı, bunların üstleri aynı olduğu için tabanları çarpabilirim. altı üzeri beş. Cevap da C seçeneği olarak gelecek deriz değerli arkadaşlar. Mantık bu. Gelsin on. Bir çiftçi yirmi kavun ve otuz karpuzu bin beş yüz liraya satıyor. Bu çiftçiden on beş kavun ve otuz karpuz satın alan bir manav bin beş yüz lira ödeme yapıp x lira para üstü alıyor. Buna göre bu çiftçide bir kavun ve bir karpuzun toplam fiyatı x türünden kaç liradır demiş. Şimdi kavuna burada ne diyelim arkadaşlar? Kavuna K diyelim, karpuza da M diyelim. Şimdi yirmi kavun artı otuz karpuz bin beş yüz. Ama bu çiftçiden manavımız on beş kavun artı otuz karpuz alıyor ve bin beş yüz eksi x lira ödeme yapmış oluyor. Şimdi ben burada bir kavun yani K artı M'nin X cinsinden değerini istiyorum. Ne yapabilirim bundan sonra? Şimdi burada bir bakalım. K'yı bulabiliriz her türlü. E, taraf tarafa çıkardığımızda şunu eksiyle çarpalım isterseniz. Eksi bir ile çarpalım. yirmi K artı otuz M bin beş yüz. Eksi on beş K eksi otuz M bir fazla attım. Şurada. Eksi bin beş yüz artı X olur. Topladığımızda otuz M'ler gider. beş K X gelmiş olur. Yani K X bölü ne gelmiş olacak buradan? beş olarak geldiğini söyleyeceğiz. K'yı X bölü beş olarak yazarsam M'yi de bulurum gibi gözüküyor. Şurada yani birazcık sistem e, burada işlemleri biraz zorlaştıracak gibi gözüküyor. yirmi çarpı X bölü beş artı otuz M buradan ne gelmiş olacak? bin beş yüz gelmiş oldu. Şurada dört x kaldı. otuz M bin beş yüz eksi dört x oldu. Yani M de şuraya yazıyorum artık. K'yı x bölü beş bulmuştuk. M'yi de bin beş yüz eksi dört x bölü otuz olarak bulduk. Benden K artı M istiyor. Yerim kalmadığı için şuraya yazıyorum arkadaşlar. Şuraya yazalım. K artı M x bölü beş artı bin beş yüz eksi dört x bölü otuz. Geldi mi? Geldi. Bunu bir altı ile genişleteyim. Sonra sadeleştirme yaparım. altı x toplarsam iki x artı bin beş yüz bölü otuzdan her terim ikiye bölünebiliyor. Hem payı hem paydayı ikiye böldüğümde x artı yedi yüz elli bölü on beş cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım gel on bir. Hasan'ın maaşına Yücel'in maaşının iki katı kadar zam yapıldığında ikisinin maaşları toplamı Hasan'ın ilk maaşının iki katı oluyor. Hasan'ın maaşı H, Yücel'in maaşı Y olduğuna göre H ile Y arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir?
Hasan'ın maaşına H, Yücel'in maaşının iki katı kadar iki Y kadar zam yapıldığında ikisinin maaşları toplamı Y bir daha. Hasan'ın ilk maaşının Hasan'ın ilk maaşı H'ydi. iki katı oluyor. iki H. Anlatılan bu. üç Y eşittir. H'yi karşıya gönderdiğimde H gelmiş olacak. on birinci sorumuzun cevabı da D gelmiş olacak. Hasan'ın ilk maaşı H. Ona Yücel'in maaşı Y iki katını kadar zam yaptım. Hasan'ın artık yeni maaşı bu. Ona Y kadar ekledim ve iki H olmuş oldu. üç Y de buradan H geldiğini söyleyeceğiz. Gelsin on iki ve buradaki son sorumuz. iki bölü beşe su dolu olan bir kabın toplam ağırlığı A kilogram gelmektedir. Kaptaki suyun yarısı döküldüğünde kabın toplam ağırlığı B kilogram azalmaktadır. Buna göre kabın tamamı su dolu iken ağırlığın A ve B cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir kap çizelim. Şöyle. Kabın içindeki suya on x diyeceğim arkadaşlar. beş demeyeceğim de on x diyeceğim. Su ne olsun? on x olsun. iki bölü beşi on x'in iki bölü beşi ne gelecek buradan? dört x. İçinde bir dört x suyum var. Bir de kabın kendi ağırlığına, kabın ağırlığına kap diyelim de kap da y olsun. dört x artı y'nin buradan a olduğunu söyleyebilirim. Kaptaki suyun yarısı dökülünce iki x bir su kalacak. Kaptaki suyun zaten dört x bir su vardı. Yarısı dört x bölü ikiden iki x kaldı. iki x artı y de a eksi b'ye eşit oluyormuş. Tamam. Benden istediği ne? on x artı y. A ve B cinsinden bunu istiyor benden. Şimdi ben buradan on x artı y'ye ulaşabilir miyim diye bakıyorum. X'i bulsam daha rahat olacak gibi gözüküyor. Şunu eksiyle çarpıyorum. dört x artı y a eksi iki x eksi y eksi a artı b. Topladığımda şunlar iki x, y'ler gidiyor. B, x buradan b bölü iki. Burası beş b yapıyor o zaman. on x ne yapacak burada? beş b yapacak. Çünkü onla ben b bölü ikiyi çarparsam beş b yapar. Tamam. X gördüğüm yere b bölü iki yazıyorum. Hemen y'yi bulmak için. dört çarpı b bölü iki artı y a'ydı. Buradan iki b'yi karşıya atınca y de a eksi iki b geliyor. Artı a eksi iki b'den topladığımda a artı üç b cevabı doğru cevap. Yani A seçeneği karma test üçün son sorusunun cevabı olduğunu bana söylemiş oluyor. Evet, sayfa altmış üç ve altmış dörtte bulunan karma test üçü bu şekilde bitirmiş olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Karma test dörtte görüşmek üzere. Bay bay.